Merhabalar güzel insanlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle satış kapama hakkında biraz sohbet edeceğiz. Geçen videomuzda bahsedememiştik, yarım kalmıştı. Satışın giriş, gelişme aşamalarını konuşmuştuk. Burada da sonuç, yani artık noktayı koyacağımız kısma geliyoruz. Bu satışın bence en zevkli ve en zor kısmı. Çünkü cevabımız evetse para kazandık. Cevabımız hayırsa kazanamadık. Ama önemli olan şu, bizim motivasyonumuz ve enerjimizi kaybetmememiz. Yani karşımızdaki kişi evet de diyebilir, hayır da diyebilir. Cevap ne olursa olsun biz motivasyonumuzu hiç bozmadan, enerjimizi hiç düşürmeden yolumuza devam etmek zorundayız. Çünkü işimiz bu ve bu işi yapıyoruz. Ben de sizin gibi kendini geliştirmek isteyen bir birey olarak her gün kendime yeni teknikler ve yeni araştırmalar yaparak biraz daha bilgimin üzerine bir şeyler koymaya çalışıyorum. Burada aslında birkaç farklı taktik var. Müşteriden müşteriye değişiyor tabii ki. Benim ama size en çok kullandığım taktiklerden bir tanesini söyleyeceğim. Yüksek satış kapama. Yani bir üst basamaktaki satış yapma. Örnek veriyorum, müşterimiz ev almak istiyor. 200 bin liralık bir ev almak istiyor. Ama biz ona 250 bin ya da 300 bin liralık bir ev alması için tavsiyede bulunabiliriz. Bunun da sebebi şu. Birincisi, daha iyi bir ev almak herkes için daha mantıklı olur. İkincisi de şu, bizim için daha iyi bir hedef, daha yüksek bir başarı demektir bu. Ama buradaki aslında satış kapama, yani satışı bitirme adımı şuradan geliyor. Satışı nasıl yönettik? Yani o aşamaya nasıl getirdik? Orası çok önemli. Geçmiş satış tecrübelerimize dayanarak bilgi verdik, anladık, dinledik, samimiyet kurduk, sohbet, muhabbet. Hadi başlayalım, hadi bitirelim, hadi kimliği alayım ya da ev kimin adına olacak gibi. Şu da olabilir mesela, sadece bizim sektör için değil genel olarak da mesela satışı yaptınız, ürününüzü sundunuz, anlattınız ve artık bitti. Yani anlatacak bir şey kalmadı. Müşterimiz hadi başlayalım ya da ben bir düşüneyim diyecek. Burada şunu diyebilirsiniz. Ödemeyi kredi kartıyla mı yapalım, nakit mi yapalım? Yani zaten müşteri almayı kabul etmiş. Nakit mi olsun, kredi kartı mı olsun? Müşteri size tamam alayım demedi. Siz diyorsunuz ki nakit mi olsun, kredi kartı mı? Burada zaten kabul etmiş olarak size nakit olsun deyip ya da kredi kartı olsun deyip kredi kartıyla satış gerçekleşmiş olur ve siz de paranızı kazanmış olursunuz. Ama aslında burada şu önemli, yani müşteriyi biz zorla mı bir şeye ikna etmeye çalışıyoruz yoksa müşteri kendisi mi ikna olmaya çalışıyor? Yani bu aslında çok önemli çünkü bir şeyleri zorla belki yapabilirsiniz. Yani biraz baskı kurarak Müşteri belki düşünmek istiyor ya da kendisi için uygun olmadığını düşünüyor ama sizin ısrarınıza karşı koyamayıp evet demek zorunda kaldı. Bu durum da tabii istenmeyen bir durum. Çünkü sonrasında mutsuz olup ertesi gün iade etmek için gelebilir. O yüzden müşterimizi doğru analiz etmek bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi çok önemli. Ve buradaki müşteri belki size hayır diyemediği için kabul etmiş olabilir. Onu da çok iyi anlamak gerekiyor. Çünkü tek seferlik bir satıcı değiliz biz. Kalıcı bir satış yapmak istiyoruz. Yani satışımızı yaptık, bitti o değil. Bize sonra da gerekiyor. Yani onun sonrası da mutlu olması, bizden memnun kalması, tavsiye etmesi, tekrar geldiğinde tekrar başka bir şey için ikinci bir satış, üçüncü bir satış için de o müşteriyi kaybetmememiz gerekiyor. Burada tabii insani yaklaşım, yani sonuçta kimse bizim düşmanımız değil, herkes dostumuz. O yüzden gerçekten iyi niyetli, yani iyilik yapmak amaçlı bir satış yapmak da bence çok önemli. Burada bu videoda sadece satış yapmak değil, biraz daha eski video, yani geçen videomuzda değinemediğimiz satışla alakalı tavsiyeler de vermek istiyorum. Mesela üzerinden de geçmiş olalım hem. Sevgi. Yani şöyle, birincisi işimizi seviyor muyuz yoksa zorla mı yapıyoruz? Bu sadece satış için değil, genel olarak da hayatla ilgili böyle bence. Bir işi gerçekten seviyor muyuz yoksa yapmak zorunda olduğumuz için, yani zorla mı yapıyoruz? Yani sabah kalktığınızda işe zorla mı geliyorsunuz yoksa severek mi geliyorsunuz? Zaten severek, mutlu bir şekilde işinize geliyorsanız işler her zaman yolunda gider. Ama zorla sabah uyanmak size ölüm, işe gelmek ölüm, zaman geçmiyor. O zaten kesinlikle o işi bırakmalısınız, o işi yapmamalısınız. Her zaman söylediğim bir şeydir. Bir işi sevmiyorsanız kesinlikle yapmayın. Ama seviyorsanız, para kazanmasanız, az kazansanız bile o işi yapmaya devam edin. Çünkü bir yerde sevginiz size paradan da daha güzel huzur ve mutluluk olarak geri döner ve bu da sizi daha güzel bir insan yapar. Sadece satışla alakalı değil, bu da genel olarak bir hayatla ilgili tavsiye. Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Yani siz sizce nasıl birisiniz? Zeki, dürüst, ahlaklı, güvenilir, iyi bir insan mısınız? Yani siz sizce nasıl birisiniz? Bunu kendinize bir sorun, dışarıdan kendinize bir bakın. Bence demek istediğimi anladınız ve cevabı bulacaksınız. Bu biraz zor ve karışık bir konu ama bence başarabilirsiniz. O yüzden biraz kendinizle baş başa kalıp kendinizi bir düşünün, değerlendirin. Dışarıdan bir gözle kendinize bakın. Siz nasıl birisiniz? Bu bence çok önemli bir soru. Bunun cevabı evetse, yani ben iyi biriyim, gerçekten yardımsever, insanlara iyilik yapmaktan mutlu olan biriyseniz o zaman zaten her şey yolunda demektir. Ama İçinizden gelmeyerek iyilik yapıp, içinizden gelmeyerek yardım ediyorsanız burada bir problem var demektir ve bu problemi acilen çözmeniz gerekiyor. Gelip geçici bir dünyada yaşıyoruz ve bu işin sonsuz bir ahiret kısmı var. Bunu da düşünmek lazım. Ama tabii sadece ahiret için yaşayıp bu dünyayı da boş vermek olmaz. O yüzden çalışıp para kazanmak da zorundayız ve insanlara iyilik yapıp insanlara faydamıza dokunması gerekiyor.